Ee, gelin bakalım, gelin gelin. Geçin şöyle. Mahmut Bey!
Buyurun müdür bey.
Bu yeni öğrencileri hemen kaydedin.
Anlamadım.
Neyi anlamadınız? Kayıt dedim.
Ama bunlar kız efendim.
Olsun. Bu yıl okuluma kız öğrenci de almaya karar verdim.
İyi ama nasıl olur?
Mecburuz Mahmut Bey. Kızı erkeği kalmadı artık. Yoksa bu dükkanın kepenklerini kapatır gideriz. Para lazım, para. Her öğrenci on beş bin lira demektir. Biliyorsun bir de başımızda tahliye davası var. Para getireceğini bilsem babamı bile öğrenci diye alırım buraya. Şimdilik dört öğrenci geldi. Hepsi de son sınıf edebiyat öğrencisi.
Olmaz. Yani olamaz. Bizimkilerle mi okuyacaklar müdür bey?
Sizinkiler de kim?
Hababam yani.
Evet, orada okuyacaklar. E, kızların terbiye ve çalışkanlıkları ile o haylazları da adam edeceklerine eminim. Lütfen kayıtlarını yapın ve sınıflarını gösterin.
Eh, peki. Yapalım bakalım.
İşte tekniğin son harikası.
İnekli balonlar!
Memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Şaban çıldıracak bu balonlara. Şşt, geliyor.
Aa, balonlar. Ne kadar güzel.
Bak Şabancığım, sana ne aldık. <laughs>
Sağ ol canım benim. Bu ne?
Ee, sen söyle.
Ananın... Alçak tulum, sen mi yaptın lan bu inekleri? Kalleş şişko!
Aa, bana ne vuruyorsun lan inek, domdom yaptı.
Yalan Şabancığım, yalan!
Hain domdom, şimdi görürsün inek ha? Eşyol eşek!
Sakin ol inek, sakin ol!
Tutmayın beni! Hayır, tutmayın beni, öldüreceğim!
Nedir bu haliniz? Oturun yerlerinize! Hadi! Bu yıl müdür beyin emriyle okula kız öğrenci alındı. <clears throat> Ve maalesef gelen hanımların hepsi son sınıf edebiyat öğrencisi. Tabii bu durumda bu sınıfta okumak zorunda kalacaklar. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu yeni arkadaşlarınızla mutlaka iyi ilişkiler kurmak isteyeceksiniz. Ama bu ilişkileri sakın ileri götürmeye kalkışmayın. Bilmem anlatabiliyor muyum? Sakın! Gözüm hep üzerinizde olacak. Şimdi siz iki sıra geriye çekilin bakayım. Şaban! Şaban!
Ha.
Uyuma! Siz de şöyle geçin. Şimdi tanışın artık hadi.
Allah'ım, yoksa rüya mı bu?
Çimcikle beni, kendime geleyim.
Gözlerime inanamıyorum.
Şimdi öleceğim.
Tulumcuğum, bana bir şeyler oluyor.
Bana oldu bile.
Arkadaşlar, isterseniz tanışalım. Ben Ayşe.
Ben de Filiz.
Sevtap.
Ben de ise Sevda.
Hadi tanışalım.
Çok doğru, tanışalım. Ben İsmail.
Dur önce ben tanışacağım.
Bırak ulan beni!
Şaban.
Ben de sınıf mümessili.
Çekil önümden, önce ben tanışacağım.
Kıskanç herif!
Bana!
Evet sana!
Bana kıskanç diyenin gözünü oyarım lan! Vurma!
Çocuklar yapmayın
Sen ne karışıyorsun lan? Gözlüklü! Ya bakayım!
Çekil diyorum yoksa fena olur!
Gitme be!
Gözünü oyarım ulan senin!
Ulan hain domdom! Ya bak!
Ah başım, başım! Hanginiz kırdı lan bu gözlüğün camını?
Yavaş ulan, canımı acıtıyorsun!
Alacağın olsun domdom, öyle vurulur mu şu gözümün haline bak!
Ne yapayım lan? Sen de benim kulağımı ısırdın!
Ah! Söyleyin lan, hanginiz tekme attı belime?
Ben attım, ne olacak?
Sıkıysa bir daha at bakalım.
Kaldırın beni ayağa! Ah! Belim!
Hadi hadi, dalaşıp durmayın. Dört tane sümüklü kız için birbirinize girdiniz. Bari bir şeye benzeseler içim yanmayacak. Ayıp ayıp, nerede kaldı sizin hababamlarınız? Hı?
Hababam sınıfıymış.
Ben de bir şey zannetmiştim. Sümüklü ayol bunlar, hepsi de Hanzo. İki kırıttım, salakların gözü döndü.
<laughs> Hele o şişkoyu gördün mü? Ağzıma giriyordu az da.
Vallahi bu sene işimiz iş. İyi dalgamızı geçeceğiz bu enayilerle.
<laughs> Kızlar, şimdiye kadar çok okul dolaştım ama hiç bu kadar salak oğlanı bir arada görmedim.
Vallahi ben de öyle.
Nedir bu halimiz be? Neredeyse birbirimizin gözünü oyacaktık.
Haklısın, kavga etmek Hababam'a yakışır mı?
Evet, çok fena birbirimize düştük.
Kendi enayiliğimizden.
Doğru.
Halbuki bu işi Hababamca halledebiliriz.
Nasıl?
Çok basit. Kaç kız var?
Dur sayayım. Bir, iki, üç, dört. <laughs>
Hababam kaç kişi?
Dur sayayım. Bir, iki...
İneği de adamdan sayarsak yirmi sekiz.
Eşol eşek! Döveyim mi lan?
Demek kız başına yedi kişi düşüyor.
Oğlum, hangi kıza hangi yedi kişi?
İşte biz de bunu seçeceğiz.
Ee, seçim nasıl olacak?
Kurra çekeceğiz oğlum.
Anlaşıldı. Böylece her yedi kişi kendi grubundaki kızı tavlamaya çalışacak.
Evet, başka grubun kızına da asılmak yok. Hadi getirin kara tahtayı.
Filiz'in yedinci talihlisini çekiyorum.
Hadi be, uzatma.
İyi çalkala oğlum. Tulum Hayri!
Domdomcuğum, benim adım niye okunmuyor?
İnekler bu kuraya dahil değil de ondan.
Ulan başlatma sülalenden, eşol eşek!
Sinirlenme Şaban, bak az kaldı.
Hadi çek be!
Sevda'nın son talihlisini çekiyorum. Hayda İsmail!
Salih hayda!
Domdomcuğum, benim adım hala yok.
Sabret lan! Sıra Ayşe'nin son erkeğinde. Ve karşınızda İnek Şaban!
Tam kızına düştün ha!
Allah mesut etsin.
Amin.
Yastıkta kocan inşallah.
Ya Ayşe hangisi?
Ve kalanı çekmeye lüzum yok.
Niye?
Ulan başka adam kalmadı da ondan. Sevtap'ın yedinci yakışıklısı bendeniz Domdom. Ciletli teneke.
Yüzünü parçaladım be.
Hadi be oğlum, demir attın aynanın önüne.
Hadi lan.
Kim yürüttü lan benim diş macunumu?
Sen dişlerini fırçalar mıydın?
Elamız tarihinin en kalabalık gününü yaşıyor arkadaşlar.
Ulan sen tıraş olsan ne olur, olmasan ne olur?
Hop, moral bozmak yok.
Güzel oldu mu?
Bir boka benzemedi lan.
Merhaba kardeşlerim. Hafize anacığım, hadi şuna bir ütü vur.
Sıraya geç ulan!
İnekliğin lüzumu yok.
Olur.
Hop, avanta yok ulan, tereyağı! Hadi be Hafize ana!
Durun canım, benim de iki ayağımı bir pabuca soktunuz. Kızlar da kız olsa bari.
Ne o, kıskandın galiba!
Ama annelerini kıskanıcı, bir şeye benzeseler içim yanmayacak.